Bu mu rekor şu anda? Kesin budur yani. Bu ne? Niye böyle şeyler yapıyor bu kadar? İyi spam bulmak için mi? Ne bu? <clears throat> Peki nasıl seçiyor? Yani tuş ne? Öyle bir tuş mu var? Ya bunu nasıl seçiyor mesela? Şunu seçiyor galiba. Benim PC kaldır bunu da. Ne? Yo, özel spotu olduğunu biliyorum. Treasure and Treasure'lar 4'e 4'te de. Pardon, 9'a 9'da da. Treasure Island olduğunu bunun nasıl anlıyor? Yani o kısmını anlamadım. Hani şeyi biliyorum, 9'a 9 kısmını biliyorum. Ha, Chunk'tan chest var mı diye bakıyor. Ha, şeyi de uzaklığı da 2 mi? Anladım. Şeyin uzaklığı 2 mi direkt? Render distance. Render distance'da 2. Chest varsa burada. Mantıklı. Aslında çok akıllıca. Chest'i entity'den görüyor abi bak. Chest'i şuradan görüyor. Sağ altta. Ne bütün nasıl tekside yapılmıyor. O da var. Ne yiyorum? Haribo altın ayıcık arkadaşlar. Onu yiyeceğim. Tamam, ağacı patlatarak. Neyle patlatıyor? Ha, şey bulmuş.
Ay ben şimdi craft yapacağım değil mi? Asiktir sıçtık. Dedem ya. Aa, craftları. Ben ne craftlamam gerekiyor? Shovel, axe, pickaxe sadece değil mi? Wood door şey için. Bakın. Kova ve şapka bir de. Niye şapka yapıyorduk? Ayakkabı yapmıyorduk harbiden. Doğru, soul speed geliyordu. Tamam. Bir ara bakayım buna bir. Okey. İnşallah ya. Allah büyük yani. Tamam. Entity'den görüyor. O siktir, bu nasıl bir rota lan? Ha, bu vardı da ben Bastion'ın rotalarını biliyorsunuz oynarken de hiçbir zaman anlamadım. Beynim yetmiyordu ona. Diff değiştirmek yasak değil. Peaceful almadığın sürece diff değiştirebiliyorsun.
Ama niye değiştirdiğimizi unuttum. Agro mu artıyor? Ay ne güzel geçti ya. Nereden biliyorsun? Nereye gideceğini? Nereden biliyordu? Oyunun en başına mı girdin de buraya bu keşfetti burayı? Yok, kaldıran olayını biliyorum da direkt yani şey niye yaptı? Şey cam ışık. Ya bunu şu yüzden patlatıyor. Bunu şey diye yapıyor az önce yaptığını. Yan tarafları patlatırsan, bölgeyi genişletirsen spawn rate artıyor Blazer'ın. Ne kadar geniş bölge varsa o kadar fazla oluyor. Yatak patlatması daha kolay değil mi? Evet ama yatağı niye harcasın? Yani elinde halihazırda TNT var. Bir şey söyleyeyim, bu herif bir yatağı nereden buldu? Ha, stringlerden. Kaç tane yaptı? Direkt çıkacak. 4 tane mi yaptı? 4 yeter diyor. Ay amına koyayım. Ben izlemiyorum. Çok hızlı craftlıyor arkadaşlar.
Direkt %100 bu arada. O ne? Ha şey canını sıfırlıyor. Ha Nether'daki yerini de mi gösteriyor? <gasps> Direkt ışınlanıyorsunuz. Ha siktir. Geldiği yere bak. Ah siktir ya. Yo bu arada bu taktik de vardı. Ya bu dediğim taktik de vardı. Evet. Bunların hepsi vardı yani zaten. Sadece insanlar elleriyle yapıyordu. Şimdi de şeyi buluyor işte. Wow, Deres. Bu da niye bakıyor? Yemek. Şu yüzden yemek önemli Frost'te. Yok, yemek full olursa daha iyi işine yarıyor. Full cycle yapamazsa canı olmayacak yatak patlamalarından sıkıntı olacak. Yine bit draması var. Yine mi başladı? Hadi bakalım. Full cycle yapmasa VR değil. Yine de PR yapıyordur belki. Kim abi bitlemiş? Ne oldu yine?
Hashtag garip YouTube. Hadi bakalım. Ejderhanın gelmesi için South'a gidiyordun diye hatırlıyorum. Lanetli Erik çok şu bu adamın canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. İlkini kasti kötü patlattı. Wow. Cidden dead fucking ass yani. Setsiydi biliyorum ya. Setsid yıllardır öyle. Setsid zaten hani artık şey. God damn. Yani. God damn cidden. Setsid zaten artık robotlaşma, aynen öyle. Bir de rakibimizi izleyelim. Hemen izleyelim.
Hello, Mr. Force. I can't help but notice your title says today is the day. Getting it back. Are you referring to getting your relationship with my juicer XQC back? Please clarify.
Gülüyoruz ama biz de böyle olacağız bu arada. Hiç şey gülmeyin. Çok gülmeyin.
XQCL. Please clarify.
It's a portal for ants!
XQCL.
Herkesin başına gelebilir abi.
Game menu. Loading. Save and loading.
Herkesin başına gider arkadaşlar.
Statistics button.
Lanet Erik çok çok beşinci için canımsın. En iyi haber sana hoş geldin. Gülmeyin lan.
Hello, Mr. Force. I can't help but notice your title says today is the day. Getting it back. Are you referring to getting your relationship with my juicer XQC back? Please clarify.
Crafting.
Gülmeyin.
XQCL. Please clarify.
It's a portal for ants!
XQCL.
Game menu. Loading. Save and loading. Statistics button.
Force'nin ekmek teknesi klibi dünyanın en iyi klibi olabilir bu arada. Ya o cidden gelmiş geçmiş <laughs> en iyi klip olabilir. Zapple Warrior 25. yaşı canımsın. En iyi haber sana hoş geldin. Açsana dur açayım. <laughs>
Crafting.
Still. Very viable. Potato? Heard so much about you, man.
Crafting.
Ah! <laughs>
Crafting.
No! What the fuck?
Crafting.
Vad fan? You're wallhack!
Oğlum çok iyi, kafayı yiyeceğim. Oluyor abi, oluyor. Bu oyunda bazen oluyor ya. Vallahi diyorum.
Fuck you up. What?
Of, çok iyi ya.
Zoomers L rate quit like a soy. Banning Batiku.
Çok iyi. Evet, 2 saat sonra benim IQ seviyesi ya. Hemen abone olun.